Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir sondakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Tarihi anlaşma imzalandı. Rus yapımı Su-35'lerin teslim tarihi resmen açıklandı. Rusya-Ukrayna savaşı ve ABD-Tayvan gerilimi ülkeleri savunma sanayi yatırımlarını arttırmaya itti. Bu bağlamda İran'dan Su-35 hamlesi geldi. İran siparişi verilen Rus yapımı Su-35'lerin 3 ay sonra teslim edileceğini duyurdu. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasının ardından ülkeler savunma güvenliklerini arttırmaya yönelik adımlar atmaya başladı. Bu gelişmelerin gölgesi altında İran, Rus yapımı Su-35'lerle ilgili yeni bir açıklama yayımladı. İran, Su-35 savaş uçaklarının 3 ay sonra ülkeye geleceğini duyurdu. Tesnim Haber Ajansı'na konuşan Haydari, Rusya'dan gelecek savunma sanayisi ekipmanlarına dair bilgi verdi. Haydari, İran'ın Rusya'dan sipariş ettiği Su-35 savaş uçakları 3 ay içinde elimize ulaşacak dedi. İranlı yetkili ayrıca Rusya siparişi verilen savunma sistemleri, füze ve helikopterlerin büyük bölümünün de yakında ülkeye ulaşacağını belirtti. Geçtiğimiz yıllarda İran'ın Rusya'dan Su-30 savaş uçağı alacağı haberleri gündeme gelmiş. İran Ordusu Hava Kuvvetleri Komutanı Hamit Vahidi de Eylül 2022'de yaptığı açıklamada Rusya'dan Su-35 alacaklarını, Su-30 alımının ise gündemlerinde olmadığını söylemişti.